Adıyaman Belediye Başkanı Süleyman Kılınç, itfaiye ekiplerinin çalışmaları ve Türkiye'de 2 haftadan bu yana devam eden yangınlara ilişkin açıklamalarda bulundu. Adıyaman Belediye Başkanı Kılınç, itfaiye ekiplerinin kent genelinde yer alan ormanlık alanlarda 24 saat kontrollerini ve denetimlerini sürdüğünü söyledi.
Bu hakikaten biraz önce de bahsettiğim bir taraftan Sibirya'da, bir taraftan Kaliforniya'da, bir taraftan Avrupa'da, Afrika'da ve ülkemizde, Avrupa'da çok ciddi yangınlar var. Bu da biraz önce bahsettiğim gibi bu küresel ısınmayla birlikte bu risk artıyor. Şunu hatırlatmakta yarar var. Bak düşünün. Tabii daha önce de söyledim. Her canlı bizim için çok kıymetli. Biraz önce de örneğini verdiğim Orta Asya'da toplu canlı ölümleri var ama maalesef Avustralya'da hatırlarsanız geçen yıl mıydı, bir önceki yıl mıydı? Develer bizim suyumuzu çok içiyordu. Toplu deve şeyleri yapıldı. Cinayet, katliamları yapıldı. Bu da işin farklı dramatik bir boyutu. Dolayısıyla canlılara da hürmet noktasında tabiat tabii bir denge içerisinde. Ama tabii Cenab-ı Allah'ın da bir şeyi vardır. Bu anlamda onu da göz ardı etmemek lazım. Onu şu an hatırladım. Sadece Avustralya yanılmıyorsam milyonlarca, yüz binlerce katliam işlendi. Tam sırayı rakamı hatırlamıyorum ama sırf develer suyumuzu içiyor diye böyle bir şey var. Dediğim gibi bu su sorunu ciddi bir problem ama çözümü bu zavallı hayvanları öldürmek değil. Onu ayrıyeten belirtmekte yarar var.
Başkan Kılınç, orman yangınları hakkında konuşurken küresel ısınma ile birlikte risklerin de arttığına dikkat çekti.
Tabii orman yangınları ile ilgili bizim yaklaşık Osmaniye'de, Hatay'da, Manavgat'ta ve Marmaris'te araçlarımız gitti. Yaklaşık 10 personelimiz, 3-4 aracımızla birlikte orada müdahalelerde bulunuldu. Ama şehrimiz için de onu tekrar hatırlatmakta yarar var. Özellikle piknik yapanlarla ilgili plastik şişelerin, cam artıklarının çok önemli olduğunu, onların özellikle sıcaklarda mercek görevi gördüğünü onu hatırlatmakta yarar var. Bu anlamda da şunu da hatırlatmakta yarar var. Çevre temizliği noktasında da o cam atıklarının, plastik atıklarının ormana atılmaması noktasında da duyarlılık göstermelerini istiyoruz. Dediğim gibi anız yangınları da ayrı bir problem. O da aslında sadece anızı yakmıyorsunuz, oradaki canlıları da yakıyorsunuz, masum hayvanları da yakıyorsunuz. Tabiatın dengesini, ekosistemini bozuyorsunuz. Bu işin fiziki boyutu ama işin manevi boyutu noktasında da ayrı bir değerlendirmekte yarar var.